Değerli arkadaşlar, bu videomu paylaşmanızı rica ediyorum sizlerden. Sevgili devletimizin yetkililerine buradan teşekkürü bir borç biliyoruz. Gerek İsveç gerekse Moskova'ya göndermiş oldukları ambulans uçakla gerçekten tarihe çok güzel şeyler yazıldı. Buradan şu davetimi sizlerin huzurunda, sizlerin aracılığıyla yapmak istiyorum. Çok değerli Moskova'daki iş adamlarımız, sizlerden beklentimiz buradaki mağdur Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarımızın isteklerine cevap vermeniz. Devletimiz elinden geldiğince kendi imkanlarıyla gerçekten çok büyük harikalar oluşturmaktalar. Lütfen bazı şeyleri, her şeyi devletimizden beklemeden gelin burada, Rusya'da, Moskova'da içimizdeki bazı problemleri biz kendimiz halledip devletimizin kurumlarına yardımcı olalım. Sizlerden çok şey beklemiyoruz. beş altı tane vatandaşımıza bilet alınacak, yaklaşık on civarında vatandaşımıza kira ve erzak yardımı yapılacak. Bunları topladığınızda Rus rublesiyle maksimum iki yüz bin rublelik bir meblağ ile çözülmektedir. Bazı arkadaşlarımız çok iyi bilirler ki Rusya'da eğlence sektöründe bir gecede otuz bin kırk bin ruble civarında masraflar yapılmaktadır. Lütfen rica ediyorum sevgili Moskova'daki, Rusya'daki iş adamlarımız, gelin bugün gerçek bir iş adamı olduğunuzu gösterin ve bu kampanyaya destek olun. Büyükelçiliğimizin çalışanlarıyla görüştüğüm zaman e, samimiyetle şunu görüyorum. Oradaki e, taleplere e, cevap veren, verilen telefon görüşmeleri maalesef yeterli olmuyor. Bizim de oradaki çalışan yetkili, görevli arkadaşlarımıza, dostlarımıza yardımcı olmamız gerekiyor. Dolayısıyla şu an sadece ve sadece dayanışmayla bu sıkı dönemi, bu problemli süreci atlatabiliriz. Hepinizden istirham ediyorum. Maddi durumu iyi olan dostlarımız lütfen gelin, hem aziz mübarek Ramazan'ın hatırına burada yaşayan, bu sorunu yaşayan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarımızı sosyal medyada veya haberlerde konu yapmayalım. Bu konuda reklam olmayalım. Aramızda problemimizi çözelim ve aramızda e, bu arkadaşlarımızın problemlerini yok edelim. Saygılarımla lütfen paylaşmayı unutmayın.